Nereye gideceksin Bilsen?
At.
Balık yiyeceğiz.
Gideceksin. Ata için bir balık mı yiyeceksin?
Ay balık pis. İyi balık.
İğne mi var?
Abo balık iğne içinde boldu ya geçen sefer.
Arkadaşlar çünkü bir defa iğneyi yemiş de o yüzden iğne balıkı sevmiyor.
Bu at. Ee.
Ata bineceksin. Tamam hadi bakalım.
Balık pis.
Bir sen arka taraf oturabilir misin? Osman abi yanında.
Evet.
Ay hadi babam.
Allah Hacı Baba mı yanında oturuyorsun?
Hı hı.
Otur hadi canım. Osman abi yanında ama burada tehlikeli.
Ay uça ay.
Osman hoş, tamam o zaman onun yanında otur.
Oy.
Osman otur. Sen otur canım.
Gel bir de otur anne. Ben hoşum.
Oh. Oh, da da.
Tamam. Ben de seninle oturdum.
Hadi canım arka tarafa otur. Bilsem. Osman abi yanında otur, düzgün otur. Böyle olmaz, nasıl oturuyorsun?
Olmaz.
Kenara oturuyorsun.
Bir sen yorulacaksın böyle.
Evet.
Gel bir otur.
Arkadaşlar kim Bilsen gibi böyle oturuyor? Kenara olmaz, oturmazsın. Tehlikeli. Çünkü düşebilirsin. Bir andan baba fren basıyor. Sen düşüyorsun.
Düşüyorsun. Sonra kafan buraya gelir. Sonra kırılır. Sonra araba patlar.
Evet.
Sonra bir...
Hadi canım otur, düzgün otur. Bilsen. Nur.
Tam tam tam.
Tamam. Babamda mı oturuyorsun? Şimdi arkadaşlarımız gösterelim ne var burada. Aa, kuşlara geldik biz. Bak kuşlar ne kadar güzel. Bu sarı kuş ne kadar hoş. Bak uyuyor.
Anne bak.
Anne anne bak.
Aa, beyaz.
Kay.
Baba Osman'ın montunu çekiyor.
Anne anne bak. Bak anne kuşan.
Evet, kuşlar çok çok var burada.
Oturla. Anne anne lütfen tavşan alalım. Anne bak çok şirin.
<laughs>
Çok şirin.
Tavşan, evet çok şirin ya bu tavşan.
Alalım mı? Buradan açarız. Var.
Açma canım.
Lütfen alalım mı?
Rahatsız etme bu tavşana güzel.
Anne çok küçük. Lütfen alalım.
Tamam canım, sonra alalım.
Çok şirin. Tamam.
Gel bir sen gel.
Anne balık balık.
Balık nerede? Aa, oh, balık.
Hadi baba.
Gel balıklara görelim gel. Balıkları görelim. Aa, çok güzel bir balık var. Bak bu bebek bebek bebekler. Küçük.
Dur bakayım. Anne bak balık.
Bu balık.
O yanda mı çocuğu?
Anne bak.
Can.
Bak anne balık.
Bu balık şişko bir balık.
Anne, anne bak balık balık.
Bak bu balık şişko. <laughs>
Anne işte.
Bak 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 burada burada balıklara bak otur.
Balık. Anne anne.
Anne bak.
Bak bunlar balıklar ısı gibi ya. Isıl ısıl.
Anne.
Bunlar rengarenk. Gel. Gel o tarafa. Baba.
Anne bak.
Oo, bu baban. Büyük bir baban.
Baban.
Ne yiyor bu baban ya?
Anne konuşsun.
Nam nam.
Konuşsun. Söyle.
Möz yiyor, möz.
Hayır, eline koyarsan senin eline sor.
Baban. Baban. Bak. Benim. No.
Hmm.
Benim.
Dur bakalım ceketimi koyayım. Sen
Anne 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 bak.
Möz yiyor, bak möz yiyor, möz. Möz yiyor.
Baban.
Kız.
Bak. Benim. No.
Benim Nur, açma kızım, açma.
Çarpsan.
Kapıyı açma babana, uçuyor, kaçıyor.
Anne didi.
Gel.
Bunlar çok güzel. Bu anne bu değil.
Hemen gel.
Evet pembeler. Anne.
Kediler nerede ya? Kediler.
Anne.
Kedi bitti.
Eskiden kediler var burada.
Anne. Anne bak.
Anne lütfen.
Bu oyuncak kedi için.
Tavşan. Anne tavşan durur yerinde lütfen. Tavşan alacak mısın?
Anne bak.
Tamam canım. <laughs> Bak, bu, bunlar ne için acaba? Kedi. Kedi mi için bu?
Anne dudu dudu. Anne aç dudu.
Düdü gibi. Ha, tırtır evet.
Balık.
Bak tırtır. Bu tırtır. Tı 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 tı. Tırtır.
Desin. Anne bak.
Tırtır.
Anne bak.
Bu kalp. Bu. Bak bu. Balıklar için yem.
Anne bak. Ay anne bu çocuğu.
O zaman ne? Bu tırtır değil. O zaman ne?
Bu dudu. Dudu dudu.
Düdü mü? Düdü düdü düdü.
Anne bu çocuğu.
Merhaba.
Bu dudu dudu. Du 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 du. Ay.
Beğendin mi baba?
Ay kuyruğu çok. Hayır hayır. Seni sürü.
Büyük bir baba.
Kötü bak.
Büyük büyük bir baba.
Anne bak burada. Anne. Anne. Anne bak burada.
Evet. Bu fare benziyor fare.
Woo!
Fare.
Bye.
Merhaba.
Bak yok mu şu anda?
Bak şunun gözleri.
Bu kuş onun gibi alayım kızım için.
Kocaman.
Bunlar kuşlar, kuşlar adı ne bilmiyorum.
Bu? Bak bu gözü.
Bak beyaz.
Anne gel gel şuradan.
Bunlar kuş, bu kuş adını bilmiyorum arkadaşlar. Kim bu kuş kim ismini biliyorsa abone olsun.
Anne anne balık balık.
Balık.
Anne bak balık. Anne bak.
Çok balık var. Çok balık. Balık, çok balık.
Anne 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 anne. Anne sen.
Bir saat ben tavşan da kurban.
<laughs>